Merhaba arkadaşlar. Bugün bir arkadaşımla buluştuk. Kendisi tır şoförü Philadelphia'dan. Florida'ya yük getirdi. Benim şehirden geçerken de kendisiyle buluştuk. Bugün sizler için kendisiyle bir sohbet yapacağız. Amerika'da tır şoförlerinin hayatı nasıl geçiyor, neler yapıyorlar. Kendisine gerekli sorular soracağız. Ondan cevapları alacağız. Merak eden arkadaşlar da bu videoyu izleyip... Evet arkadaşlar, şu anda Sedat arkadaşımızla birlikteyiz. Arkadaşımız Philadelphia'dan. Kendisine bazı sorular soracağım ve o da bize cevap verecek. Merhaba demek ister misin?
Tabii ki. Merhaba arkadaşlar.
Evet arkadaşlar, şimdi Sedat arkadaşımıza daha önceden hazırladığım bazı sorular soracağım. Bunlardan ilk sorumuz ve herkesin merak ettiği soru: Amerika'da kaç yıldır şoförlük yapıyor? Önce bir tecrübesini öğrenelim.
Amerika'da yaklaşık 1,5 yıldır tır şoförlüğü yapıyorum. Daha öncesinde bunun Türkiye kısmım var. 95-96 yılından beri nakliye sektöründeyim. Yani tırın yabancısı değildim. Türkiye'de de bindim. Kısa bir dönem bindim. Burada.
Kıyaslarsan Türkiye ile Amerika'daki tır şoförlüğünü.
Tamamıyla Amerika. Her anlamda Amerika.
Amerika değil mi? Hem yollar, trafik.
Hem yollar, trafik, dinlenme tesisleri, tırların durduğu, kalktığı yerler, temizlik anlamında çok iyi.
Hmm,
Artı daha sonra gösteririz tahminimce tırlarımızla ilgili ferahlık.
tamam.
Yaşam alanları çok geniş o anlamda.
Anladım. Günlük kaç mil yol gidiyorsun genelde?
Günlük ortalama 550-600 mil yol gidiyorsun. Bu da yaklaşık 11 saat sürüyor. Tabii gece ve gündüzde biraz 50-100 mil değişebiliyor bunlar. Ama çalışma saati olarak drive saati, sürüş saati 11 saat.
11 saat. Daha çok gece mi gündüz mü kullanmayı seviyorsun?
Geceyi tercih ediyorum çünkü gece daha yollar boş oluyor.
Daha sakin.
Gerçi şu an virüsten dolayı genelde boş.
Evet. Peki seyahat etmeden önce, yola çıkmadan önce hazırlık yapıyor musun veya neler yapıyorsun?
Tabii ki önce yemeklerimizi hazırlıyoruz. <laughs>
Yani
Seyahat öncesi yani yola çıktığımızda yaklaşık 2 hafta veya 3 haftalık seyahatlerimiz olduğu için eşyalarımızı ona göre hazırlıyoruz. Kıyafetlerimizi, yiyeceğimiz, içeceğimiz bir kısmını alıyoruz yetecek kadar. Onun haricinde de yola çıkmadan önce aracın kontrollerini yapıyoruz. Belli kontroller var. Onları araç başında da daha sonra gösterebiliriz.
tamam, onlara da birazdan bakarız. En çok hangi eyaletlere gidiyorsun? Yoğunluk nerede?
Yoğunluk genelde Texas eyaletine doğru. Yani genelde Texas diyebilirim. Ama bunlar değişken olabiliyor. Texas, Kaliforniya o tarzlar, o taraflara genelde ağırlık oluyor. Dönüşlerim de New York, New Jersey ya da yukarılara Massachusetts tarzı yerlere doğru çıkıyorsun.
Tamam. Peki şey konusunda biraz da soru sorayım. Hangi marka bir tır kullanıyorsun veya özellikleri, yani tır hakkında biraz bilgi verir misin? Kullandın.
Bendeki şu an 2015 model Freightliner Cascadia. İki yataklı. İçinde işte buzdolabı veya işte mikrodalga fırın onlar falan var mevcut. Onları daha sonra yine tırla ilgili çekim yaparken gösterebiliriz.
Tamam. Memnun musun?
Memnunum. Yani burada yapılacak güzel işlerden biri. Bilhassa bekar arkadaş olarak çalışsan çok çok daha memnun kalabilirsin yani.
Peki herkesin merak ettiği en önemli soru sona sakladım. Ne kadar kazanıyorsun veya ne kadar kazandırıyor?
Yani ben şoförlük yapıyorum. Patron değilim, kendi tırım değil. Fiyatlar değişken oluyor. Arkandaki trailer'e göre, yani romorkuna, dorsene göre fiyatlar değişiyor.
Seninki ne?
Bendeki trailer Türkiye'de jumbo trailer diyorlar buna. Dorse diyorlar.
Hı?
Ama sal kasa olarak geçiyor. Yani açık, kapalı kasa bir tır değil. Buradaki ismi de Step Deck diye geçiyor.
Hangisi daha çok kazandırıyor? Yani kapalı kasa mı, açık kasa mı? Burada flatbed dedikleri veya soğuk hava deposu olarak olanlar var.
Ben duyduğum kadarıyla söylüyorum. Mesela benim çalıştığım rakam mil başı 50 sent.
50 sent.
Artı yük başına, yani birinci yük haricindeki aldığın her yük başına parsiyel yük aldığında ekstra yük başına da 200-200 diye devam ediyor. 200 dolar para alıyorum ekstra.
Tamam.
Yani haftalığın 2000 dolara, 1500, 1700 ile 2000 dolar arası değişken olabiliyor.
Tamam. Şimdi o zaman çekimimize kamyonda devam ederiz. Bir de kamyonunu gösteririz arkadaşlara.
Olur. Olur, olur.
Tamam. Teşekkür. Evet. Sedat arkadaşımızın aracı bu. Kırmızı kamyon. Şöyle yük almış. Şöyle uzunluğunu göstereyim. Kendisi işte Florida'ya yük getirdi. Ben de Florida'dayım. Tam da bizim bulunduğumuz şehirden geçiyordu. Burada arkadaşlar rest area dedikleri dinlenme yerleri var. Bu şekilde kamyonlar, diğer araçlar gelip park ediyor. Hemen karşı şeritten gelenler de karşı tarafa park ediyor.
Gayet temiz. İçeride biraz piknik sahaları var. Yani masalar var. İsteyen piknik yapabilir. Diğer kamyonlar vesaire hepsi burada. Evet arkadaşlar, şimdi kamyona geldik. Size kamyonu göstereceğiz. Gördüğünüz gibi arkamda bir Karşıyaka tişörtü var. Diğer koltukta da şey var. Karşıyaka'nın yine bir forması var. Çubuklu forması var Karşıyaka'nın. Yani arkadaşımız Karşıyakalı. Karşıyaka spor hastası. Evet, şimdi buradan röportaj. Arkadaşlar, Sedat arkadaşımıza ilk sorumuz. Nedir bu Karşıyaka forması veya Karşıyaka sevdası?
Evet, Karşıyaka, Karşıyaka aşk, bir kara sevda. Semtimizin takımı. Öncelikle çocukluğumuzun takımı.
Evet.
Dolayısıyla bizim için bir apayrı bir sevda.
Evet, diğer formamızı da gösterelim.
Doğup büyüdüğümüz yer.
O zaman Karşıyaka'ya bir selam gönderelim buradan.
Tabii buradan tüm Karşıyaka'ya, Karşıyakalılara selamlar.
Evet. Şimdi arkadaşım bize biraz kamyonun hakkında bilgi ver. Mesela şurada GPS'ini gördüm senin. Sonra burada bir kulaklığım var.
Evet, burada
Evet. Nasıl geçiyor kamyon hayatı? Önce
kamyon hayatı işte bu yaşam alanın burası.
şöyle çekebiliriz değil mi?
İstersen bir göster. Tabii tabii içeriye girebilirsin ama lütfen terlikle girmeyelim, ayakkabıyla içeriye girmeyelim.
Şöyle arkadaşlar. Yok. Evet arkadaşlar, terliğimizi çıkartıyoruz. Çıkarttık. Şöyle bir yatağımız var. Arkadaşımızın gecesi burada geçiyor.
Yaşam alanımız burası.
Aynen.
Üst yatağımız ekstra iner.
Onu da bir indirebilir miyiz? İniyor mu?
Açmam lazım yukarıdan.
Görsün arkadaşlar, merak ediyor. Uzun yolda iki kişi kullandığında kamyonu diğer kişi nerede yatıyor diye.
Ekstra misafirimiz olduğunda veya çift şoför olduğumuzda
Bir gün geleceğim seninle, takılacağım.
beklerim.
Şöyle arkadaşımız yatağı açarken size göstermek için ben de burada bir microwave'imiz var. Burada buzdolabımız var.
Buzdolabımız var. Diğer dolaplara da bakabilirsin. Orada da herhangi bir özel bir şeyim yok.
Tamam. Şöyle
Yani kıyafetlerim.
tamam. Nasıl açılıyordu bu bakalım.
Şuradan. Şuradan.
Tamam. Şöyle burada arkadaşlar bir dolabı var.
Gardırobumuz var.
Elbiselerinin, kıyafetlerinin olduğu yer. Kettle var doğal olarak. Yine ikinci bir dolap var burada. Ha, şu masayı göstereyim. Şurada şöyle bir
Küçük bir masamız var.
küçük bir masası var. Bu da uzuyor. Takıldı şu.
Konvertör'e şey yapıyor, oradan takılıyor da.
Tamam. Hı.
Dönüştürücümüz var tabi.
Masası.
Şurada bir de konvertörü varmış. Dönüştürücü, bu da elektrik.
Buradaki tırlar 12 volt elektrikle şey yapıyor.
Tamam.
Bizim şu an bütün cihazlarımız evde ne kullanıyorsan burada da kullanabiliyorsun.
Bu da senin ikinci yatağın.
Bu da benim ikinci yatağım.
Bayağı da yüksekmiş.
Evet, bayağı bir yüksek burası.
Oo.
Bunlar yan camlarımız.
Yan camlar.
Havalandırma buralardan açıyoruz.
Tamam. Burada da var.
Evet, orada da aynı şekilde.
Bunlar da hoparlör galiba.
Onlar hoparlör, müzik sistemi gayet güzel.
O zaman birisi uyuyunca açamayacaksın müziği.
Yok, eğer yukarıdaki, yani arada zaten şu perdemiz var. Perdeyi çekiyorsun.
Ha.
İki taraftan da perdeyi böyle çekiyorsun.
Şöyle.
Çift şoför giderken veya biri varsa yatacaksa arkada perdeyi çekiyorsun ve içeriden ve de oradan müzik sistemini arka kısmını komple kapatabiliyorsun.
Evet. Tamam. Kapatıyorsun.
Evet.
Evet, tamam. Şimdi arka tarafı gördük.
Müzik sadece ön kısımda oluyor.
Arkadaşlar aynı zamanda kamyon gayet yüksek. Yani böyle eğilme falan filan yok ya. Tavana bile ben yani uzanarak da değemiyorum yani.
Değemiyoruz. Değemezsin.
Sedat arkadaşımızın boyu uzun ve
Mümkün değil. Benim 1.81 boyum ve mümkün değil, değemem ancak zıplayarak.
yani düşünün 1.81'lik kişiye tavana değemiyor. Yani öyle eğilme kalkma yok. Gayet.
Buralarda yine aynı şekilde yan camlar var.
Evet.
Her iki tarafta da.
Yani diğer tarafta bu kapalı olanı, diğerini de açık gösterdik.
Evet. Çok güneş geliyor.
Çok rahat görünüyor. Yani gayet rahat. Hani burada direkt bir oda.
Burada yine ekstra yatağımızın altı bizim depomuz.
Depo yani bayağı malzemen de var yani burada.
Burada takım çantam,
Çekme alatı falan filan var.
sularım, hortumlarım, her şeyim burada.
Onlar da yağ mı? Şey,
Evet, yanımda antifriz, yağ, işte gerekli olan onlar yanımızda bulunduruyoruz her zaman.
antifriz donmasın. Evet. Tamam.
Onun haricinde
Şöyle kamyonun iç dizaynını da göstereyim.
bu 2015 model bir kamyon.
Evet. Otur şöyle, ben de çekmiş olurum.
455 beygir gücünde Detroit Engine diye bir motor var üzerinde, gayet güzel.
Peki herkesin merak ettiği Volvo mu yoksa bu marka mı? Hani tercihin nedir? Volvo çünkü çok bilinen ve çok tutulan bir marka.
Şimdi ben Amerika'da Volvo bayağı tutuluyor.
Hı.
Volvo güzel, evet çok güzel. Volvo'ya da bindim ben bu arada.
Hı.
Volvo'da kullandım. Volvo aynı böyle yüksek kabin ve masalı olan 860 modelleri gayet güzel.
Tamam.
Yani Volvo'yu tercih ederim.
Volvo'yu tercih edersin diyorsun.
Tabii. Volvo 860 ama alçak kabin istemiyorum.
Tamam. Yüksek kabinli Volvo'lar.
Yüksek kabin her zaman tercihim. Volvo 860 modeli.
Aynen şöyle aynalardan da gösterelim.
Artı navigasyonumuz var. Bu tamamıyla tır programı yüklü olan bir navigasyon.
Evet. Şöyle fazla. Navigasyon.
Marka vermiyorum diyecektim ama <laughs> gözüküyor zaten orada.
German. Tam zaten görünmedi de sorun değil o.
Onun haricinde gerekli olan bu kulaklık mecburen.
Mecburen.
Çünkü telefon görüşmelerini yaparken kulaklıkla yapmak zorundasın. Telefon elinde gidemezsin trafikte. Telsizimiz vardı, onu söktük. Telsizimiz diğer arabada kaldı.
Şöyle burada kapılarımız var. Ben şöyle içten de çekeyim şuraları.
Çek.
Burada iki tane fanım var ayrıyeten.
Onu ben bir ara klimam arıza yapmıştı. Orada tam böyle Texas'ta sıcak yerlerde 118 Fahrenheit'ta o <laughs> iki tane pervaneyle <laughs> yaşadım bir hafta.
Ha. <laughs> Yaşadın.
O bayağı bir...
Şoförlüğün bu zorlukları da var yani. Bir arıza yaptığında o arızayla yaşaman gerekiyor.
Tabii ki zamanımız yoktu bizim yaptırmaya o zaman. Artı burada hemen servise gidip de yaptırayım olmuyor. Yedek parça siparişi vermen lazım. Bazen ellerinde olmayabiliyor. Dolayısıyla benim de öyle bir haftalık bir cehennem sıcağı yaşadım <laughs> diyebilirim yani uykusuz.
Bu mesleğin de Amerika'da da olsan zorlukları var yani.
Bu mesleğin dediğim gibi bekar olman lazım bu işte yaşaman için.
Bekar, değil mi?
Öncelikle bekar olup seyahat edip para kazanacaksın.
Evet.
Çünkü evli olup da bu işi yapınca ailenden uzak kalıyorsun. Biraz zor oluyor. Ama yaşam alanı Türkiye'de ya da Avrupa çalışan tırcılarla çok iyi bilirim zorluklarını. Yaşam alanı çok fazla. Sonuçta yine aynı tenekenin içinde yaşıyorsun ama yaşam alanı olarak daha geniş, daha ferah. Sadece farkı o. Avrupa çalışan tırcılara da buradan Allah sabır versin.
Diyorsunuz.
Görüyorum hallerini. Bizzat içlerinde yaşadım, gittim geldim. Dolayısıyla Allah yardımcıları olsun, öyle söyleyeyim.
Tamam. O zaman şimdi ön kameraya alayım. Ben de başka bir şey daha söyleyeceğim. Ön kamera. Şimdi arkadaşlar benim de tir kullanmak için ehliyetim var. Bir gün zamanım olursa, fırsatım olursa Sedat arkadaşımla bir gün gideceğim böyle bir haftalığına. Bu tırcılığı yolda yaşayacağım. Onunla birlikte hani neler yapıyorlar, ne yapıyorlar, nerelere gidiyorlar. İşte aynı zamanda imkan olursa ben de kullanacağım. Nasılsa ehliyetimiz var yani, boşa gitme.
Ehliyetin var. Seni sadece takograf logbook sistemine kaydettireceğiz şirkete. Ondan sonra tim olarak beraber yolda çıkabiliriz, çalışabiliriz.
Aynen. Aynen. Tim olarak geleceğiz. Burada Sedat arkadaşım da bir hafta artık o gün, o hafta yük nereyeyse biz de oraya gideceğiz ve yani tecrübe edeceğiz. Öyle boş boş video olmasın. Hani ne yaşadıysak bu sefer yaşadığımızı da anlatacağız. Siz de göreceksiniz. Hem benim şoförlüğümde görmüş olursunuz. Öyle şey. Benim hiç tır geçmişim yok yani. Tıra bindiğim falan yok. Sadece gittim, ehliyeti aldım, bir gün lazım olur diye. Daha şeyimiz yok, tecrübemiz yok ama bir gün onu da hayata dökeceğiz.
Sonuçta sen de oturdun bu koltuğa, ehliyetini aldın.
<laughs> Bu koltuğa oturdum.
Cebinde.
Aynen böyle bitirdi. Ehliyetimi aldım yani. Bu tırı yolda götürebiliyorum yani. Onu öğrendik ki bir de Sedat arkadaşımız artık bize işin ayrıntılarını öğretecek inşallah.
Öğreteceğiz aynen. Bu yükleri bağlamayı, Yüklemeyi, nerede ne yapmayı hepsini gösterebilirim.
Tamam.
Güzel bir çalışma yapabiliriz.
Aynen. Bakalım.
Sen ne zaman müsait olursan.
Şu anda ben çalışıyorum. USPS'te çalışıyorum ama geçici olarak çalışıyorum. İşte biraz işler yoluna girsin, şu virüs olayı bir ortadan kalksın. Bakalım işte işlerimiz denk geldi. Sedat arkadaşın da yolu yine Florida'ya düştüğünde peşine takılır. Buradan gideriz artık. Bizi harita nereye götürürse.
Aynen öyle.
Öyle bir deneyeceğiz.
Kapanış olarak o zaman maskemi takayım ben.
Evet arkadaşlar, şimdi Sedat arkadaşımla da ayrılacağız. O kendi yoluna gidecek. Ben geri döneceğim. Zaten şu anda benim şehirdeyiz. Geldiği için, beni ziyaret ettiği için de kendisine teşekkür ediyoruz. Tecrübesini paylaştığı için de çok çok teşekkür ettik.
Rica ederim. Ben teşekkür ederim. Yemek için ayrıyetten teşekkür ederim.
Rica ederim. Aynı zamanda Sedat arkadaşımızın eşinin de YouTube videosu var. Bir Dünya Yaşamak. Eğer merak ederseniz o kanalda takip edebilirsiniz. Yine Sedat arkadaşın orada işte ehliyet nasıl alınır vesaire farklı videoları var. Oradan da arkadaşı takip edebilirsiniz.
Çok fazla gerçi ben ağırlık vermiyorum. Zorla yaptırıldı o videolar bana ama ben kamera <laughs> karşısına pek fazla çıkmak istemeyen, sevmeyen bir.
Evet, Sedat arkadaşın işi zorla. <laughs> Orası doğru arkadaşlar. Sedat arkadaşın eşi onu bu yola itiyor, zorluyor. Ama ben öyle bir zorlama yapmadım.
<laughs> Bu sefer gönüllü yardımcı oldum ben sana.
Yani bu gönüllü bir videomuz. <laughs> Tamam, çok teşekkür ettim kendisine arkadaşlar. Hadi görüşürüz. Kendinize iyi bakın.
Görüşmek üzere. Bay bay.
Bye bye.